Merhaba çocuklar. Bugün Nisanur'a yeni bir oyuncak aldık. Hem eğitici hem de çok seveceğiniz bir oyuncak. Nisanur bak, göster bakalım. Puzzle'ını göster. Göster puzzle'ını. Düştü bir tanesi. Göster. Vay! Su aygırı var, kelebek var. Başka neler var? Eğitici hayvanlar setinde. Çok mu mutlu oldun? Çok sevdin mi? Ne kadar sevdin oyuncağını anneciğim? Şimdi hadi hepsini çıkar, sonra hepsini yerine tak. Bakalım takabilecek misin Nisanur? Hadi çıkar hepsini, çıkar hepsini. Aa, şımarıyor Nisanur. Dur bakalım, hepsini çıkartalım, yanına koy. Şöyle göstereyim size de çocuklar. Çıkartıyoruz hepsini ilk başta Nisanur'la. Şöyle çıkarmak için şuralarında böyle parmağınızı takıp çıkartabileceğiniz yerleri var. Kelebeği de çıkar. Bu neymiş? Bu da kedi. Tamam, hepsi çıktı. Şimdi Nisanur hepsini yerine koy. Zürafanın yeri neresi? Zürafanın yeri neresi? Evet, aferin. Tamam. Şimdi zürafa tamam.
Bu.
Tamam, aslan. Aslan hangisi? Heh.
Bu.
Hayır, o su aygırı. Aslan olması lazım. Bulabilecek misin?
Bu.
O da değil.
Bu.
Hayır, hep aynısını gösteriyorsun. O değil.
Bu.
Evet, hadi bakalım. Aferin Nisanur'a. Heh. Bas. <laughs> Hayır, getir, koy. Koy anneciğim. Heh, aferin.
Bu.
Nisanur'un başka puzzle'ları da olduğu için.
Bu.
Şimdi tamam, timsah. Timsahı koy.
Bu.
Evet, timsah. Dur, oturdu. Şöyle, tamam.
Bu.
Tamam. O ne? Kaplan. Hayır, ötekiler bak, çevir onları. Ötekini çevirebilirsin anneciğim. Bak burada var ya bunlar. Bak şimdi bunları bir çevir. Şunları bir çevir. Heh. Tamam. Şimdi hangisi? Kaplan. Evet, o kaplan. Kuşumuz çırpınıyor. Onun sesi geliyor. Şöyle göstereyim. Gel bakalım. Hı. Şimdi diğerlerini bul anneciğim.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Kelebek. Evet, kelebeğin yeri neresi?
Evet, aferin benim kızıma. Benim kızım çok akıllı. Evet çocuklar, siz de böyle puzzle alıp annenizle birlikte puzzle yapabilirsiniz. O ne anneciğim?
Bu.
Onun ismi ne?
Bu.
Tamam, onun ismi ne? Bak burada ismi var, panda.
Anne bu.
Evet, evet, aferin panda. Zaten şimdi çocuğunuzun yaşı küçükse falan, mesela 2 yaşındaysa.
Anne bu, bu, bu.
Evet, o fil. Fil de tak.
Anne bu.
Evet. Küçükse falan bence bu çok güzel. Ben bunu BİM'den aldım. BİM'e gelmişti.
Anne bu, bu, bu.
7,99 kuruş falan. Yani 8 lira falan.
Anne.
Burada zaten tavşanın resmi var.
Anne bu, bu.
Evet. Orada da onu oraya takabileceğini gösteriyor ve ismi var tavşan diye. Hem çocuğunuzun konuşma eğitiminde, hani konuşması için hemen, hem de evet anneciğim, o ne?
Anne bu. Anne bu, bu.
Su aygırı.
Bu, bu.
Evet, su aygırını da koy. Hem de böyle evde boş kaldığı vakitlerde falan uğraşması için çok uğraştırıcı, güzel, eğitici bir oyuncak olduğunu düşünüyorum.
Anne bu. Anne bu, bu. Anne bu, bu.
Evet, o ne anneciğim?
Bu.
Penguen. Hadi pengueni de koy. Hayır.
Hayır.
Penguen nerede penguen? Evet, hangisi?
Bu, bu.
Evet. Aferin benim kızıma, akıllı kızım.
Bu, bu dedi.
Evet, o kedi. Kediyi biliyoruz sadece, değil mi anneciğim?
Bu.
Ama öğreneceğiz değil mi? Şimdi hayvan figürlerini aldığımız için hayvanları öğreneceğiz.
Ay.
Evet, kediyi de koydu ve Nisanur puzzle'ını bitirdi.
Anne dedi aç. Anne dedi aç.
Nasıl kediyi açayım?
Aç.
Nasıl? Kediyi çizgi filmde mi açayım?
Aç.
Hayır, çizgi film izleme ama. Bak sen puzzle yapıyorsun. Sen çok akıllı bir kızsın.
Anne aç.
Şimdi bu çok kolay bir puzzle. Çünkü neden? Dediğim gibi mesela şöyle çıkartayım pengueni. Penguen zaten burada resmi var. Bunu buraya koyulması gerektiği zaten belli.
Anne, anne, anne.
Ama ilk bundan başlayıp mesela çocuğunuza sırayla farklı farklı puzzle'lar alabilirsiniz. Ben puzzle bu çok güzel. Neden? Böyle toplu duruyor. Tahta bir puzzle. Altı tabanı yani tahta. Bunlar da zaten tahta olmasa da şöyle kartondan ama kalın bir kartondan, hemen böyle yıpranabilecek bir şey değil. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz bu puzzle'ı. Neden yine diyorum? Çünkü kolay. Hem isimlerini öğretiyor. Şöyle aslan falan yazıyor mesela. Şöyle göstereceğim. Hem de çocukların bultak oyunu oynaması için yardımcı oluyor. Yani puzzle'a ilk bu setten başlayabilirsiniz. Çok eğitici, çok güzel. Ben çok beğendim. Ve ben böyle seviyorum. Böyle puzzle'lar seviyorum. Bazı puzzle'lar böyle tek tek oluyor. Öyle sevmiyorum.
Anne k k k k k k k.
Bunlar çok daha güzel ve toplu duruyor. Derli toplu. Ne yapayım anneciğim? Kı. Ne kı? Seni çekiyorum.
Anne dedi.
Bitireyim mi anneciğim?
D.
Tamam, şimdi bitireceğim. Şöyle.
Görüyorsunuz. Nisanur yeniden çıkartıp yeniden mi takmayı planlıyorsun anneciğim? Tamam, yeniden çıkar, yeniden tak anneciğim. Bugün nedense hava biraz karanlık, yani bir kasvetli duruyor. Evin içi kapkaranlık duruyor. Sabah kalktık bu şekildeydi. Hala bu şekilde nedense. O yüzden Nisanur'u kalktık hemen bir yerlere götürmek istedim. Bunu aldı. Bunu alınca içeriye girdi. Yoksa <laughs> içeriye girmiyordu. Evet, arkadaşlarına hoşça kal de Nisanur. Öpücük at. Öpücük de at. Hoşça kalın. Beni seyretmeye, izlemeye devam edin de. Tamam mı? Seni seyretmeye, izlemeye devam etsinler. Şu an şımarıyor yeni oyuncağını eline aldı diye. Nisanur'un başka oyuncaklarını da çekeceğim ben. Bir dahaki videomda diğer puzzle'ını çekebilirim mesela. Nisanur'un çok sayıda oyuncağı olduğu için her birini çekmeye kalksam bir sürü video olur. Ama işte sırayla belki çekerim. Bazılarını mesela kırabiliyor, bazıları çok eskiyor. O yüzden onları bazen çekmek istemiyorum ama onları da çekip atayım diyorum. Belki toplu bir video da yapabiliriz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın lütfen. Hoşça kalın. Yeniden öpücük at. Anneciğim bay bay yap. Tamam, bay bay yap, açacağım. Hoşça kalın.